Aa, bu alınmış ama MG'yi bırakmışlar. Ya o MG'yi bırakan rakip var ya, çok pişman olacak bunu buraya koyduğuna. Oğlum. Oy, Allah belanı vermesin ya. Havadan karadan her yerden saldırı altındayım. Ne olur oraya bakma. Bunu düşürmem lazım. Bana bu silahı vermeyecektiniz bak, o kadar söylüyorum. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla çok sevdiğimiz One Man Squad ailemizle militariye doğru düşüyoruz. Hızlı bir şekilde silah vermesi lazım çünkü ön tarafımızda bir squad düştü. Bu arada dostlar, 2 gün önce attığım gameplay'e çok güzel like atmışsınız. Sanırım 20.000'i geçmiş. Bunun için her birinize kocaman teşekkür ederim. Önümde ayak sesi var bu arada. Bir dakika, tam önümde. En son
Var çekmek var midem kazındı.
Git sokacağım senin midene be kardeşim.
Ay, güzel vurdu. Geliyor. Gel. Oğlum silah yok. Mesut komiser tabancası var. Gördüm. Gel buraya. Tamam, çok güzel, temiz. İki kişi girmişler. Bu arada bir squad düşüyordu ha. Ön tarafıma yanılmadıysam squad düşüyordu. Ben giriş yaparken gördüm de üstte. Bir tane boost'umu içeyim şöyle bir. DP'yi ver. DP lazım olacak şimdi. C tarafından bayağı silah sesi var da. Ben hala... Bak o ne? Dışarıda bir ses var. Bu tarafta bir ses aldım ama. Aha, evet. Tam şunun içinde. O da beni duydu sanırım ki bana üçüncü şahıs yapıyor gibi geliyor bana. O, arkamdan bot geliyor galiba. Bot musun? Evet. Beyefendi sakin. Bir dakika. Şu yanımdaki ek bina olabilir. Adam mı var orada? Oğlum o ne? O nasıl üçüncü şahıs? Adam bildiğin ikinci şahıs yapıyor. <laughs> Lan Allah seni ne yapmasın değil mi? Sıkar güzel oldu bu arada. Şimdi buradaki beyefendi ne yaptı bilmiyorum. Üçüncü şahsı kullanamayanlar da bugün. FFP oyuncusu olsa gerek değil mi kendisi? Bu ne yaptı? Aha. Görüyorum. Biraz daha açı verir misin bana? Aha. Son bir şans. Ay güzel yedi ama. Bir ayak sesi daha var bu arada. Oha, birisi tentede koşuyor lan. Hangi tente? Hey hey hey! Bir dakika. Oğlum. Kimle fightlıyor? Bu baygın. Fırtına misali mi? Oh, aradan bir de beleş kill ayıkladık. Çok temiz oldu ya. Burası boş mu ya? Ben bu binadan hep çok korkuyorum dostlar, biliyor musunuz? Bunun bu balkon tarafına geçiyorlar. Bizim buradan aldığımız kill geldi mi sizce peki? Bence gelmedi bu arada, onu söyleyeyim de. Şunu al, 556'ları falan. Boş herhalde ya. Ufacık bile ses vermeden durmazlardı.
Neredeydi benim kilim? Buradaydı. Oğlum. Ha bu AFK'ymış. Lan adamın günahını aldık. Üçüncü şahıs <laughs> yapmayı bilmiyor falan dedik. Adam AFK'ymış dostlar. Aha. Tam şu yönden bir ses geliyor. Bence oraya direkt oynarız. Fabrikalardan değil de biraz daha arka tarafından gibiydi ses ama. Ç boş mu? Ç demişim, elektrik direği. O ne? Aha. Oğlum bu kim? Tekmiş bu. Bu önüyle fightlıyordu bu arada. 7 kill bu arada. Çok güzel kill aldık. Aha. Oy sakin ol lan.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Ebenin gözüymüş bir de biliyor ya oradaki tente mermi geçirmiyor. Allah'ım ya Rabbim, bir canla falan kurtuldu. Neyse vuracağız, problem yok. Ne yapıyor lan o? Bro arkam falan yok değil mi? Bu zıplıyor da neden zıplıyor? Bak silahını falan attı direkt. Selamünaleyküm beyefendi, Türk müsün? Türk müsün? Ah, tamam evet. <laughs> Tek misin peki? İleride silah... Ha, tamam teksin. Bekle sen bekle. Aa, gördüm bir dakika. Önüme geçme. Sakın önüme geçme. Bir dakika. İki tane yedi. Oğlum. <laughs> Bu kardeşimiz için bir kalp olabilir miyim be? Size zahmet. Kardeşim oğlum önüme geçme. <laughs> Mermiye kafa atmak terimi var ya, mermiye sırt attı herif yani. Şimdi elektrik direğinde bir arkadaşımız var. Tamam hiç de bakmaya niyeti yok gibi ama. Bir tane botumuz var. Oğlum silahımı teklide unutmuşum ya. Ya şu elektrik direğine çıkıp yatma olayı ne tam olarak? Bunun var mı literatürde bir açıklaması ya? Ben bilmiyorum da bunu. Aa gördüm, bakıyor. Çok ince bakıyor. İnce bir headshot gelir mi? Abi nasıl body yiyorsun ki? Sadece kafan gözüküyor zaten. Yok tamam, iki tane body'sini yedi oturdu. Ben ona başka bir yönden oynayacağım bu arada. Şu botu lootlayayım. Bakmıyor değil mi? Aynen. Oo önüme drop düşüyor. Arkada da araba var. Ama önce bu arkadaştan kurtulmamız lazım. Tam arabayla onun arka tepesine geçersek büyük ihtimalle vurabiliriz dostlar bu arada. Bir geliyorum. <laughs> Detone oldum pardon. Şimdi bro ben senin arka tepene geçeceğim. O zaman ne yapacağım? Büyük ihtimalle inmiyorsun. Kastı bu arada burası. Tamam ben onu buradan görürüm arkadaşlar. Da göremiyorum. Neden? İnmiş çünkü değil mi? İndim mi lan? İnmiş inmiş. Nereye gitmiş olabilir? Üf! O ne lan? Oha! Yatarak falan sıkmış olmalı ha. Onu ölüyordum lan. Abicim bak oyunumu yalan etme. 10 kill'le çıkmış olacağım militerden. Seni de vurursam.
Abi anlamıyorum ki nereden sıktığını. Bir de güzel de sıkıyor Topik. Anlamıyorum. Nereden sıktığını anlamıyorum. Sanırım sağ merdivenlerde falan olabilir. Hani orada soldan bir tane bot geliyor. Bot değil mi o? Aynen. Bir dakika. 10. killim olacak da. Onu ben... Ya bot oğlum neden benle olan açını kapatıyorsun? Allah seni... Lan bottur. Çat. Bak çaldı. Bittin ki sen. Bak bu son hareketi yapmayacaktın ya. Bismillah. Oy oy oy. Korktum. Botmuş. Rush geliyor sandım arkamdan. Vallahi kankisine falan info verdi sandım. Aha. Oğlum. Botu mu layacaksın he? Yapabilir misin öyle bir şey? Bir mortal bir düşün bakayım. Fişek atanlar da var bu arada arka tarafta. Ver bana. Oy çok güzel. Bu nasıl bot lan? Bu bot değilmiş galiba ha. Allah'ım inşallah başka adam yoktur. İnşallah başka adam yoktur. Bakalım. Oy çok güzel loot'u varmış. Tamam süper abi. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız bu tarafa bir drop atmıştı. Gel. Aa denize atmış. Peki tekneyle alsam onu. Belki AVM 8x var çantamda, tamam mı? Eğer AVM varsa bence de hızlıca gidip alacağım. Selamünaleyküm drop bey. AVM var mı? Bak çok yol geldim. Ya. Boşuna gelmiş olmayayım diye alacağım AUG'u. Neyle? Tamam M4'ü at. Bayağıdır da oynamıyorduk ya. Oynamış olalım dur. Lan oğlum itemlerim suyun dibine gitti. Abicim. Bismillah. Bir dakika yetişmem lazım. Kaç metre buru? Görüyorum. Kanka bunlar benim, niye yere attın? Ver şunu.
Gidiyorum.
Çık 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 çık.
Beni almadın, beni almadın.
Lan boğuluyorum. Boğulacağım. Ha, tamam. Son anda çıktım. Güzel. Bas abi bas. Boşuna geldik var ya. Arkadaşlar 9 milimetrem ve 3x'im de orada kaldı. Bak buraya bir drop daha düşüyor. Harita bilgime güvenerek şuraya falan düşecek diyorum onu. İzleyelim görelim. Köprü pususu yaşamadığım için mutluyum şu an. Buggy candır, Lamborghini heyecandır. Varsa yoksa buggy dostlar, yemin ederim. One Man Squad oynuyorsanız buggy abi. Bak bak insert'ün doğruluğuna bak Allah'ım. <laughs> Ya ben bitirmişim diyorum. Siz bana diplomamı vermiyorsunuz ki ben gideyim ya. AVM de verirsem var ya tadından yenmez yemin ederim. Oy bu daha güzel. Aa bu alınmış ama MG'yi bırakmışlar. Ya. O MG'yi bırakan rakip var ya çok pişman olacak bunu buraya koyduğuna. Bana bu silahı vermeyecektiniz bak o kadar söylüyorum.
Lan bırak.
Buralar biraz kasıyor mesela. Aynen. Varsa buralar. Aynen öyle. Bak görüyor musun? Araba var, silah sesi var. Nereden? Oy, fightlıyorlar orada. Bir dakika. Oo tank falan da çağırmışlar. Lan ne alaka? Umut Akkaya diye birisini vurdu. Bekle şimdi. Kanka bana... Planör mü? Planör... Oğlum! Ne alaka lan? Lan mousepad'im bitti. Düşsene. Canı yok. Bekle bekle bekle. İş. Bekle. Video başlığı çıkartıyorum.
Oy! Allah belanı vermesin ya. Havadan karadan her yerden saldırı altındayım. Ne olur ev bakma. Ne olur bakma ev. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Lütfen bakma Allah'ım, lütfen penceredeki bana bakmasın. Rush yiyoruz. Oğlum. Headshot'ı var. Ay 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 ay, ne vurdun lan? Onda da MG var. Üste support bırakmış. Abi ev bakmasın lütfen. Ev için hiçbir şeyim yok. Smoke'um da yok. Ne olur bakma ev, bekle. Reload at şunu, at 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 at. Benim acilen kaçmam lazım ki buradan. Burası çok kötü ama şunu çekmem lazım şu adamı. Şunun kalkanı varsa eğer sağımı kapatırsam olabilir. Ev bakarsa şu an yandım ben. Bu herif bakmıyor da. Bakma ev lütfen. Gel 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 gel, çok iyi yaptın gelerek gel. Bekle, kalkanı da yok ki. Kalkanı da yok. Şu el bombasını ver. Veremedin. Benim uzamam lazım ki buradan. Bir boost iç. Buggy'min şoför koltuğuna eğim koyacak kadar akıllı mıdır? Bence. Oğlum siz mal mısınız? Onlar kim? Ben gidiyorum. Oğlum nasıl bir noktada kaldım ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bekle bekle bekle. Tamam. Beni buraya geçirmeyecektin kanka. Beni buraya geçirmeyecektin, onu söyleyeyim de be. Allah'ım ya Rabbim. Bir dakika, kapat şunu. Augo ne olmuş ya? Aug bir nerf falan mı yedi arkadaşlar? Yani gerçekten M4'ümü keşke bırakmasaydım. 7.62'miz de sayılı. Benim bu arkadaştan kurtulmam lazımdı bu arada. Aa, sol geldi. Bu bakıyor mu? Bunun solu geldi bu arada. Bakıyor değil mi o? Lan yesene. Sol. Soldan silah sesi vardı. Planör bile patlattım. Daha ne yap? Su altına girdim. Havada adam vurdum. Karada adam vurdum. Bir şey değil mi? Sanırım bunun solu Kar 98 de vurdu onu dostlar. Aha. Evet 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 evet. Bak bunlar vurdu onu. Bunu baymam lazım. Neden böyle oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Gördüm. Yatıyor, tehlikeli o. MG mi var onda? 3 bunlar. Önüm 3, bir de evler var. Ama düş lan. Canı yok. Abi ev bana bakabilir ya. Ben biraz daha sola geçeceğim. Bekle. Aynı noktadan piklememeliyim. Çok kişi eğim koyuyorlar. Birinde Kar 98 var. O yan evi o vurdu çünkü. Şey pardon. O yan tepeyi o vurdu. Bunu bu vurdu bu. Aynen bak bunda kar var. Bunu çek. Çek bunu, kurtul bundan. Çek bunu, kurtul bundan. Çek kurtul. Çek kurtul. Görüyorum.
Şöyle inceden baymam lazım. Çok ince bakıyor herif. Bir dakika, biraz daha sola geç. Abi ikisi de bakıyor ki. Sadece birine açı vererek sıkmaya çalışıyorum da adamlar eğimleri sağlam. Mermim kalmadı arkadaşlar. MG zamanı. Herkes susacak. MG3 konuşacak.
Tamam abi.
O zaman savaş başlasın. Ama bütün mermilerim şeye değerse olmaz ki. Herkes niye bana sıkıyor oğlum? Bir dakika. Arkadaşlar 10 mermi. Sadece 10 mermi AUG'da. Bir şarjörde MG'de var. Bunu düşürmem lazım. Çok güzel bir gitti. 50 mermi 10 mermi. 50 mermi 10 mermi. Loot yapacak fırsatımız da yok şu an. Bekle bekle bekle. Bu yakına geldi ha bir tanesi. İlk sıktığım yakına geldi. Bas şunu. O kankisini tutamaması lazım bu arada. Onu söyleyeyim de ben size baştan. Abi yan ev bunlara mı sıkıyor sizce? Benim kilimi çaldı yan ev. Abi. Yapma be oğlum be. Ulan. Kilimi çaldı herif ya. Bu yakına geldi ve pusuyor ya. Ben bunu oynayacağım. Bunu... Ha duydum. Duydum duydum. Solumda. Bir dakika. MG'si vardı bunun. Canı yok. Gel lan. Oğlum. Adam yarın yokmuş gibi kaçıyor. Gel buraya gel. Of çok güzel. Çok güzel 1 vs 1. Evle teke tek kaldık. Şimdi parti bak. Şimdi zaman bizim zamanımız. Parti zamanı. Hadi abi win'i alıyoruz, kutluyoruz. Nefes alamadığım bir videoydu bu arada bu. Onu söyleyeyim. O yüzden like istemeyi bile unuttum. Lütfen birer tane like atmayı tam olarak şu anda unutmayın. Ben de bu adamı vurup win'i alacağım. Sizler like'a basın. Ben de bu adamı vurup win'i alayım abi. Kanka şimdi senin öyle bir sorunun var ki o evler safe zone değil. Aynen şu an çıktı mesela safe'den. Ne yapacaksın mesela? Yani sabahtan beri o evdesin de. Bir win bizim dostlar. Bu buradan geçemez. Baksanıza safe'e. Tam bana ortaladı. Yani çok büyük ihtimalle bizim. Dur çok büyük konuşmayalım da AVM'si falan yoktu değil mi onun? Yok ya, AVM'si olsa duyardık AVM sesi. Hiç duymadık. Aa ağaca geçmiş bak. <laughs> Tamam. Abi çok rahat bir win alacağız galiba bakalım. Ama çok zorluk atlattık. Hak ettik. Sağdan bir açı alabilir miyim? Hala AVM'den bir korkuyorum ama. Kanka bir çıtır bakmıyor. Şuradan bir çıtır. Soldan bir açı almaya çalışacağım. Bu arada adam ben bakmıyorken bakıyor. Ben bakıyorken hiç Aa sola geçti. Soldaki ağaca geçti, gördüm. Tam ben yana geçerken o sola geçti abi, fırsattan istifade. Aa bak bak geç. Ben bunun işini iyice zorlaştırayım mı? Bekle. Koş şuraya. Lan koy. Hah. Tamam. <laughs> Bu yaptığım var ya. Şerefsizlik denebilir bu arada. Tamam. Çaresizlik. At abi.
Oğlum o kalkan kırılıyor, haberin olsun. Mermi de aldım ben. Sonsuza kadar sıkabilirim sana. Şöyle çok fazla kalkana sıkmayalım. Sağından solundan çıkarsa vurur. Tamam. Alan geliyor, hadi bakalım. <laughs> Çok rahat win alacağım. Sakin ol lan. Oğlum sakin ol. Soldan mı çıkacaksın? Çok kötü sıktım. Bebek gibi. Öf be. Vallahi uzun zamandan sonraki en keyif aldığım oyunlardan biriydi diyebilirim. Çok güzeldi. Gerçekten tertemizdi abi. 2306 hasarımız var. Toplamda yarım saat oynamışız. Bence bebek gibi bir windi dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Galiba ilk defa bir oyunumda One Man Squad oynarken planör düşürdüm diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Sizler daha iyi bilirsiniz bu arada. Ben çok keyif aldım dostlar. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Dediğim gibi videodan çıkmadan birer like atarsanız One Man Squad videolarına gelen like sayısı 20.000'i aştıkça sürekli atacağım. Ve hala abone olmadıysanız tabii ki de abone de olursanız çok mutlu olurum dostlar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.